Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili oğlaklar, Öngörü Günlüklerinden Ester ben. Evet, bu videoda Ağustos ayını sizler için değerlendirmeye çalışacağım genel olarak. Özellikle bu ayki videolar birazcık gecikmeli e, sayfaya yüklenmiş durumda. Bunun temel sebebi aslında bu videolarda tutulmalardan da bahsetmek istememden kaynaklı. Özellikle tutulmalara yakın bir vakitte kanala yüklenmesini tercih ettik. Ve e, videolarda özellikle burç burç tutulmaların kişiyi nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce Ağustos ayını genel bir değerlendirelim istiyorum. Sonrasında da tutulmalara geçelim. Evet sevgili oğlaklar için Ağustos ayı özellikle ilk yarısı birazcık zorlu gözüküyor. Hem iş hayatında hem de duygusal hayatta önemli gelişmeler söz konusu olacak gibi gözükmekte. Özellikle iş hayatında, eğitim hayatında belirgin olarak geri çekilmeniz gerekecek. Kendinizi, bulunduğunuz noktayı, konumunuzu korumanız gerekecek olarak gözükmektedir. Bu ne demek oluyor? Özellikle çalışma hayatına ait sosyal ilişkilerde ağzınızdan çıkan her kelimeye dikkat etmeniz gerek demek oluyor. Özellikle rakipleriniz, gizli rakipleriniz size hiç tahmin etmediğiniz noktalarda zarar verebilir, sizi incitebilir, yolunuza taş koyabilir. Evet, tabii ki çok genel bir yorum. Hemen felaket tellallığı da yapmamak lazım ama birazcık zorlayıcı Ağustos'un ilk yarısı. Özellikle duygusal hayatta partnerinizle veya eşinizle orta noktayı bulamama, anlaşamama e, durumu söz konusu olabilir. Bu da aranızda iletişimsizliğe sebebiyet verebilir gibi gözüküyor. Biraz da bu e, gelişmeyle ilgili konular için geçerli. Özellikle beraberliğinizde e, evliliği düşünüyorsanız, fakat e, siz ne kadar düşünseniz de karşı taraf düşünmüyorsa çatışma halleri söz konusu olabilir. Evli olan arkadaşlarım için ise özellikle anne olguları çok ön planda. Yani eşinizin annesiyle e, veya anne figürünü üstlenmiş, anne sorumluluğunu almış kişi her kimse eşinizin ailesiyle ilgili orada sorunlar olabilir veya e, evlatlarınızla ilgili orta noktayı bulamayabilirsiniz. Burada sıkıntılı e, bazı durumlar var. Özellikle Ağustos'un ilk yarısı için geçerli tabii ki bu.
Ee, Ağustos ayı ilerlerken, yani on ile yirmisi arasındaki orta noktaya baktığımızda ise burada dengeyi bulmuş siz varsınız. Görüldüğü üzere zaten e, Ağustos başlangıcında yaşanan geri çekilme, e, kendini dinleme, olaylardan, çevrenizdeki insanlardan kendinizi soyutlama hali ortadan kalkacak. Tekrardan ipleri elinize alacaksınız ve mücadele edeceksiniz. Özellikle iş hayatı ve eğitim hayatı için de geçerlidir bu. Ağustos ayı sonlanırken, yani yirmisi ile otuz biri arasındaki sürece baktığımızda ise aslında burada tam barışma hali görüyoruz hayatla. Özellikle eşinizle ve beraberliğinizde e, sorunlar varsa, ki Ağustos başlangıcında bazı çatışma halleri, sorunlar olabileceğinden konuştuk. Aslında Ağustos sonu itibariyle bunların ortadan kalktığını görüyoruz. Orta noktayı bulmuş, e, orta yolu bulmuş sizler varsınız. Bu belirgindir. Ee, özellikle beraberliği olan veya uzun dönemdir o kişiyle görüşemeyen, bir araya gelemeyen sizler aslında Ağustos sonu itibariyle çıkış kapıları elde edeceksiniz. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise güzel haber. Ağustos ikinci yarısı güzel bir beraberlik kapıda, aşk birlikteliği olarak gözüküyor. Tam tatmin duygusu söz konusu. Evet, Ağustos ayı ilk yarısı biraz sallayacak ama ikinci yarısı hem toparlayacak hem de güçlendirecek gibi gözükmekte. Özellikle iş hayatında ikili anlaşmalar da Ağustos ikinci yarıda söz konusu olarak gözüküyor. İş arayan sevgili Oğlak arkadaşlarım için aslında Ağustos ikinci yarısı iş görüşmelerini de getirecek gibi gözükmekte. Evet, geçelim artık tutulmalara. Bu ayın bence iki büyük olayı bu tutulmalar. yedi Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulması ile ilgili konuşursak eğer, özellikle hemen yorumlamadan önce belirtelim istiyorum. Ay tutulmalarının etkisi, daha doğrusu ay döngülerinin etkisi artı eksi dört gün şeklinde ama kişi bir tutulmanın etkisini yaşadığı andan itibaren onunla beraber ilerliyor. Yani bir değişim havası oluşturuyor. Şimdi yedi Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulması aslında ilk etki olarak size bırakmayı getirecek. Sizi yoran, zorlayan olgulardan, olaylardan, insanlardan e, kurtulma şansınız, onları bırakma, onları geçmişe atma şansınız söz konusu. Tabii ki bu çok genel bir yorum ama e, örnek verecek olursak kötü bir alışkanlığı bırakmak da olabilir. E, sorunlu bir ilişkiyi de bırakmak olabilir. İş hayatında bir değişiklik de olabilir. İşi bırakmak diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama bunu bilerek, isteyerek e, ve işe yaramadığını görüp aslında siz bırakacaksınız. E, ve ondan sonraki süreç ise önünüzün aydınlanması. Yani ay tutulmasıyla beraber bıraktığınız olay, olgu her neyse ondan sonra gözleriniz açılacak. Keşke bunu Çok daha geçmişte yapsaydım diyeceksiniz. Kendinize güveninizin artacağı ve olayları, olasılıkları, imkanları çok daha net göreceğiniz bir dönemin başlayacağını görüyoruz. yedi Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulması etkisiyle. Evet, geçelim güneş tutulmasına. Güneş tutulmalarının etkisi çok daha uzun süreli. Örneğin yirmi bir Ağustos'ta gerçekleşecek ama siz güneş tutulmasının etkisini Ekim ortasına kadar hissedeceksiniz. Birinci etki çabasızlık ne demek? Özellikle kişinin fuzuli şeylerle artık uğraşmak istememesi. Aa, yeter artık, bu bana bir katkı sağlamıyor. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Tabii ki bu her konu için geçerli değil. Aslında ailevi konularla ilgili. Özellikle ikinci kartımız karma kartı ki bu kart ailevi olaylar, ailevi fuzuli olaylar, kafanızı yoran, belli bir dönemdir taşıdığınız yükler ama size bir yarar sağlamayan olgularla ilgili. Bunları artık bir kenara atma isteği söz konusu. Bununla ilgili çaba sarf edeceksiniz. Özellikle bazı oğlak arkadaşlarım için ise bu kart aslında bir uyarı da kartı. Sağlıkla ilgili bir uyarı kartı. Özellikle aileden gelen, örneğin mesela annenizde olan küçük bir hastalık, küçük bir problem sizde de meydana gelebilir bu tutulmayla beraber. Ee, Ve sizin de bunu kontrol altına alma e, durumunuz, bununla ilgili bir çabanız söz konusu olabilir. Ne kadar aman annemde de var geçer yahu deseniz de gidişat o yönde olsa da özellikle sağlıkla ilgili konularda e, doğru şekilde müdahale etmek, anında müdahale etmek çok çok önemli. Ciddi problemler değil. Özellikle zaten bu genel bir yorum. Felaket tellallığı da <laughs> yapmamak lazım ama basit bir göz problemi olabilir mesela ve siz de bununla ilgili birazcık uğraşabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar için Ağustos ayı ile ilgili gördüklerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde faydalanabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Umarım çok güzel bir Ağustos ayı geçirirsiniz. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.